Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda da sizlere e, alan adımız üzerine nasıl e-mail adresleri oluşturabileceğimizi, bu e-mail adreslerimizi nasıl kullanabileceğimizi ve kullanmış olduğumuz sistemlerdeki S M T P ayarlarını, yani mail trafiğinin sorunsuz işlemesi için e, yapmamız gereken ayar bilgilerini nereden bulabileceğimizi sizlere göstereceğim. Öncelikli olarak cPanel ana ekranımıza giriş yapıyoruz her zamanki gibi. Giriş yaptıktan sonra ekranı biraz aşağı alarak kaydırdığımızda e-posta başlığı adı altında bir bölümümüz mevcut gördüğünüz gibi. Bu bölümümüzün altından e-posta hesapları bölümüne giriş yapıyoruz. Burada ekranda görmüş olduğunuz gibi oluşturmuş olduğum hesapların bir listesi yer alıyor. Bu en başta gördüğünüz sitenizin isminin yazılı olduğu bölüm e, varsayılan e-mail ayarlarınızı temsil ediyor. Orayla ilgili herhangi bir işlem yapmıyoruz kesinlikle. Hemen bunun altında gördüğünüz gibi ben örnek olarak info at alanadım nokta com şeklinde bir e, e-mail oluşturmuşum. Ve bu e-mailime iki gigabaytlık bir limit tanımlamışım. Şimdi e, sıfırdan bir de sizinle beraber bir e-mail açalım. E, bu şekilde e-mail nasıl açılır bunu hemen öğrenmiş olalım. Ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz gibi oluştur butonumuz mevcut. Öncelikle bu butona basıyoruz. Karşımıza gelen ekranda kullanmak istediğimiz e-mail adresini bu bölüme yazıyoruz. Örneğin halkla ilişkiler diyelim. Diyelim ki e, bir işletmemiz var ve işletmemizdeki e, herhangi bir departmana veya kullanıcıya mail adresi oluşturmak istiyorsunuz. Buraya direkt bu departmanın ismini veya personelin ismini veya e, farklı şekilde isimlendirmek istiyorsanız o şekilde sadece ismi yazmanız yeterli olacak. Zaten sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi alan adımızı otomatik olarak ekliyor. Daha sonrasında bu e-mail adresine e, şifre belirlemenizi istiyor. Eğer şifreyi siz belirlemek istemiyorsanız alttaki seçeneği seçerek e-mail şifre belirlenecek olan e-maili buraya yazmanız ve o mail üzerine gönderilen bağlantı ile de şifrenin belirlenmesini sağlayabilirsiniz. Ben şu an kendim şifre belirleyeceğim. Siz e, farklı bir şifre kullanmak isterseniz, daha güçlü, daha güvenilir bir şifre kullanmak istiyorsanız cPanel'in kendi şifre oluşturucu aracını da kullanabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi oluştur isminde bir buton var. Bu butona bastığımız zaman rastgele sistem e, bizim için şifreler oluşturuyor gördüğünüz gibi. Buradan e, şuradaki Collapse butonuna basarsak eğer, burada gördüğünüz gibi şifrenizin uzunluğunu belirleyebiliyorsunuz. Ee, büyük küçük harf mi olsun, rakamlar, semboller olsun mu olmasın mı gibi seçenekleri de buradan seçebiliyorsunuz. Bunu seçtikten sonra tekrar oluştur dediğim zaman gördüğünüz gibi benim yaptığım değişikliklere göre yeni şifreler oluşturmaya başladı. Bu işlemlerden sonra opsiyonel seçenekler isminde bir bölümümüz var. Buradan tıklayıp e, ayarların açılmasını sağlıyoruz. Burada e-mail kutumuzda kullanılabilecek dosya boyutunu soruyor. Yani e-mailler hesabımıza birikip biriktikten sonra e, toplamda kaç gigabaytlık veya kaç megabaytlık bir yeri kaplamasını istiyorsanız e, bunu buradan limitleyebiliyorsunuz. Ben e, bir gigabaytlık bir alan tanımlamak istiyorum diyelim. Buraya gelip gigabyte seçip bir yazıyorum.
Daha sonrasında aşağıdaki bölümlerde herhangi bir ayar yapmama gerek yok. Oluştur butonuna basıyorum ve e-mail adresimin oluşmasını bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi beni bir önceki ekrana attı. Halkla ilişkiler et dijitalforum nokta com isminde mail adresim gelmiş oldu. Şimdi bu mail adresinin içine girebilmem için hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi Check Email yazan butona tıklamam gerekiyor. Buna tıkladıktan sonra otomatik olarak benim e-mail servisimi açacak ve e, sistem tarafından kullanmama izin verilen e-mail servislerinden bir tanesiyle bu maili açacak. Hemen tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi beni şu an bir ekrana yönlendirdi. Burada benim kullanabileceğim iki tane servis olduğunu bana gösteriyor. Bu iki servisten birini seçip kullanabilirim. Tamamen sizin zevkinize kalmış. İkisinden birini seçebilirsiniz. Fakat şu an default olarak seçili gelen sistem en çok kullanılan sistemlerden bir tanesi. Ben de bu sistemi kullanacağım için herhangi bir seçim yapmıyorum. Direkt Open tuşuna basarak e, temamın açılmasını sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi e-mail hesabım otomatik olarak açılmış oldu. E, sol üst köşede e-mail adresimizi görebilirsiniz. Buradan e-mail kişilerimizi, e, e-postalarımızı, klasörlerimizi, e, takvim ve e-mail ayarlarımızla ilgili bölümleri görüntüleyebiliyorsunuz. Burada ayarlar bölümüne girdikten sonra kullanıcı arayüzü bölümüne girerseniz burada, e, yine temanızla ilgili değişiklikler yapabiliyorsunuz. Otomatik yenileme, tarih ve saat biçimi gibi ayarlar, e, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında burada, e, kurcalayarak istediğiniz ayarları, e, değiştirebilirsiniz. Burada mesela imza ayarları var. İmza ayarları bölümünü düzenleme yaptığınız zaman her göndermiş olduğunuz mailin altına, e, burada ayarlamış olduğunuz imza seçeneği eklenecektir otomatik olarak. E-mail servisi bu şekilde. Son olarak da, e, kullandığımız sistemlerdeki S M T P ayarları için gerekli olan bilgileri nereden bulabileceğimize, e, bir bakalım. Şimdi e-mail adresimizi ilk oluşturduğumuz zaman ve ilk, e, sisteme girdiğimiz zaman, yani webmail servisine girdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak sistem tarafından gönderilmiş bir mailimiz var. Bu maili açtığımız zaman bu mail içerisinde bize, e, S M T P ayarı yaparken kullanacağımız ayarları otomatik olarak gösteriyor. Bakın mesela burada güvenli olarak kullanılan ayarları gösteriliyor ve önerilir diyor. Burada da, e, güvenli olmayan, e, kullanımı sergiliyor ve önerilmediğini bize söylüyor. Onun dışında takvim, iletişim bilgileri gibi bölümleri nasıl kullanabileceğimizi gösteren birçok bilgi mevcut. E-mail ayarlarımızın S M T P ayarlarını yaparken de, e, bu bölümdeki dokümantasyondan faydalanmamız gerekiyor. Temel olarak, e, alan adımız üzerine e-posta hesabı oluşturma ve yönetme şeklini bu şekilde tanımlayabiliriz. Sizin bu konularla ilgili sormak istediğiniz veya yapamadığınız bir bölüm olursa video altından benimle iletişime geçebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.